Merhaba, e, yine birlikteyiz. Bugün sizlere birkaç e, haberle ilgili bilgi vereceğim. Özellikle P P P alanında e, malumlarınız iki bin on beş yılından bugüne kadar düzenlediğimiz İstanbul P P P haftasına yaklaşıyoruz. E, genelde aslında biz Kasım ve Aralık aylarında yapardık ama e, bu sene hem gelişmeler hem de katılım sayısını arttırmak amacıyla iki bin yirmi üçün ilk ayına ertelediğimiz yedinci İstanbul P P P haftasından biraz bahsedeceğim. E, P P P haftasında neler yapıyoruz? E, klasik olarak özellikle gelişmekte olan ülkelerde P P P konusundaki proje pipeline'ı geniş ülkeleri Türkiye'ye davet ederek bir hafta boyunca burada çok derinlemesine P P P konularında eğitimler e, veriyoruz, programlar yapıyoruz ama bununla sınırlı kalmıyor tabii. Özellikle Türkiye'deki tamamlanmış e, P P P projelerinin detaylarını, sunumlarını projede çalışanlardan, mühendislerden, yöneticilerden, finansçılardan, hukukçulardan çok geniş bir perspektifte ele alan sunumlar yapmasını bekliyoruz ve e, katılımcılara, davetli katılımcılara bu sunumlar gerçekleştiriyor. Yine bununla kalınmıyor. E, son gününde de bu projelere, yani İstanbul çevresinde bulunan e, köprü, tünel, hastane, havalimanı, bu projelerin bazılarına e, ilgilenen ülkeleri götürerek yerinde ziyaretler yapıyoruz. Bu sene neyi tartışacağız? E, bu seneki gündemimiz tabii özellikle pandemi sonrasında tüm altyapı yatırımları alanını, komünitesini etkileyen e, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlik hedefleri doğrultusunda daha güçlü, daha istikrarlı ve daha yeşil altyapılar nasıl geliştirilebilir sorusuna biz de cevap arayacağız. Ve bu sayede bu altyapı projelerinin finansmanının nasıl mümkün olduğunu ve özellikle sürdürülebilir finansmanın altyapı için ne anlama geldiğini e, hep beraber tartışacağız. Sadece tartışmakla kalmayacağız. Gelecekte bu finansmanı nasıl sağlayabilirizin sorularında özellikle katıl-, kalkınma bankalarının temsilcilerinin, katılımcılarının, yöneticilerinin görüşlerini dinleyerek bu konuda da bilgi sahibi olacağız. Kimleri davet ediyoruz? Yaklaşık bu sene kırk ülkeyi burada ağırlamayı düşünüyoruz. Bölge bölge ayırdığımızda Orta Asya'dan hemen hemen eski Türk Cumhuriyetlerinin tamamının P P P birimlerinin başındaki kişileri ağırlayacağız. Orta Doğu'dan bu sene çok ciddi bir ilgi var. Kuveyt, Dubai, Oman, Suudi Arabistan, Ürdün, Lübnan, buralardan da temsilcilerin katılımlarının teyitleri şu ana kadar alınmış vaziyette. Özellikle Kuzey Afrika'dan geleneksel olarak Fas, Cezayir, Tunus yine programımıza katılacak. Yine Afrika'dan Nijerya, Kenya, Uganda, Tanzanya gibi ülkelerin de katılımcılarıyla görüşmelerimiz başlatıldı. Özellikle Balkanlar'da de bu sene çok yoğun bir ilgi var. Makedonya, Sırbistan, Bosna Hersek, Arnavutluk, bu ülkeler, Bulgaristan hatta bu ülkelerin de temsilcilerinin Türkiye'de ağırlamayı bekliyoruz. Yaklaşık kırka yakın ülkenin P P P konusundaki deneyimlerini, geldikleri noktaları, ne aradıklarını, nasıl P P P proje pipeline'ları olduklarını hep beraber ele alacağız.
E, peki bu eğitimleri kimler veriyor? Bu eğitimleri özellikle e, Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli üniversitelerde Berkeley, Harvard, e, buralarda bu alanda çalışan akademisyenler öncelikle davet edildi. Onların katılımlarını bekliyoruz. E, Avrupa'da yatırım fonlarının yöneticilerini bekliyoruz. Büyük şirketlerin yöneticilerini bekliyoruz. Ee, yine keza İngiltere'de önemli hukuk firmalarında deneyimli, e, Avrupa'da diğer ülkelerinde de hukuk firmalarının deneyimli hukukçularını, sözleşme yöneticilerini e, bekliyoruz. Çok geniş bir perspektiften e, aslında eğitmenlerle e, ilgilenen, bu alanda sahada çalışan uzmanları bir araya getiren aslında bölgenin yüz yüze yapılan en büyük etkinliğini bu sene yedinci kez on altı on dokuz Ocak tarihleri arasında İstanbul'da bir kez daha gerçekleştireceğiz. E, Ticaret Bakanlığımızın koordinasyonunda e, D E İ K ve İstanbul P P P Center of Excellence organizasyonunda yürüyecek. E, tabii bu programımızın içerisinde bir de e, her sene yaptığımız bir zirvemiz var. İstanbul P P P Zirvesi diye. E, programın tam ortasına denk gelen günde, yani e, üçüncü günü, çarşamba günü bu zirveyi yapıyoruz. Bu zirvede de çok yine kıymetli konuşmacılar ağırlamayı düşünüyoruz. E, burada özellikle kalkınma bankalarının, İslam Kalkınma Bankası, Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası, I F C, e, Dünya Bankası e, gibi, e, hatta e, altyapı, Çin Altyapı Yatırımları Bankası gibi e, bankaların temsilcileri, yöneticileri e, burada bir araya gelecekler. Türkiye'de yerel bankalar, Türkiye'den belediyeler, e, Türkiye'deki e, ilgili bakanlıklarımızın P P P alanındaki temsilcileri, daire başkanlarımız e, bu zirvede bir araya gelecek. Yine burada iş dünyası ve kamu temsilcilerini bir araya getiren yine önemli bir buluşmaya imza atacağız. Programımızın son gününde ise katılımcı ülkelerimizin her birinin kendi ülkelerindeki potansiyel P P P projelerini anlatmaları için bir bölüm ayırıyoruz. Bu da çok önemli. Bunu genelde sektör olarak enerji, altyapı, ulaştırma altyapısı, havalimanı gibi farklı alanlarda, sosyal altyapılar gibi farklı alanlara bölerek sektörel bir takım sunumlar yapılmasını da sağlayacağız. Bu tabii çok önemli. Neden? Çünkü hem diğer ülkeler başka ülkelerdeki yapılan projelerin geldikleri seviyeleri, gelişmişlik seviyelerini öğrenirken aynı zamanda ilgili Türk şirketleri de bu ülkelerdeki olası P P P potansiyel projeleri hakkında önceden bilgi almalarını sağlamış olacağız. Sadece bunda sınırlı kalmayıp o ülkedeki temsilcilerle bir araya getireceğiz. Ee, kısacası İstanbul P P P Week bu sene yedinci kez Ocak ayında on altı Ocak on dokuz Ocak tarihleri arasında toplanacak ve bölgenin en büyük yüz yüze P P P programında önemli ülkeler, önemli şirketler, önemli akademisyenler, deneyimler bir araya gelecek, fikirleri tartışacak ve önümüzdeki dönem bizi nelerin beklediğini hep beraber görmüş olacağız. E, bu programa katılımlarınızı e, ve ilgilenen tüm uzmanların katılımlarını bekliyoruz. Özellikle etkinliğimizin web sitesi P P P, e, İstanbul P P P Week nokta com adresi üzerinden girerek baş, başvuruları, kayıtlarınızı yapmanız mümkün. Aynı zamanda kanalımıza da abone olarak Önümüzdeki ayda bu programla ilgili daha fazla detayları sizlere paylaştığımızda bunlara ulaşabilmeniz için kolaylık sağlayacaktır. Şimdiden e, iyi günler diliyor ve programımıza sizleri bir kez daha davet ediyorum.